Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında en ucuz yağ hangi markette satılıyor? Ve Mart ayından bu yana yağ fiyatlarında ne kadar artış var? Gelin hep beraber inceleyelim. Migros beş litre ayçiçek yağı yüz kırk altı lira elli kuruş. Arkadaşlar bu yağın Mart ayındaki satış fiyatı yüz on bir T L'ymiş. Yaklaşık yüzde kırk yüzde elli arası artış olmuş. Enflasyonun hayatımıza etkilerini gerçekten sert bir şekilde hissediyoruz. Migros iki litre ayçiçek yağı altmış dört lira doksan kuruş. Arkadaşlar bu yağ Mart ayında elli bir T L'ye satılıyormuş. Yine Migros'un bir litre ayçiçek yağı otuz iki lira elli kuruş. Ee, yani litre fiyatına neredeyse beş lira zam gelmiş. iki ay içerisinde. Tarım Kredi Kooperatifi beş litre ayçiçek yağının fiyatı iki yüz on sekiz T L. Bunun, e, iki ay önceki satış fiyatı yüz doksan dört T L'ymiş. Yaklaşık yirmi liralık bir artış olmuş. Şok Market'te evin ayçiçek yağının beş litre fiyatı yüz kırk altı lira elli kuruş. Yine yaklaşık iki ay önceki fiyatı yüz yirmi dokuz T L'ymiş. Buna da yaklaşık on beş yirmi T L zam gelmiş. Şok Market'te evin ayçiçek yağının iki litre fiyatı altmış beş T L arkadaşlar. Yine Şok Market'te evin ayçiçek yağının litre fiyatı otuz iki lira elli kuruş. iki ay önce yirmi dokuz T L'ymiş. Yine bunda çok fazla bir artış yok ama beş litreye vurduğumuz zaman etkili bir fiyat oluyor günümüz şartlarında. Bim Market'in Sole beş litre ayçiçek yağının fiyatı yüz kırk altı T L. Yine Mart ayında yüz on bir T L'ye satılıyormuş arkadaşlar. Mart ayındaki satışının birim litre fiyatı yirmi iki T L'ymiş. Şu anda yirmi dokuz T L'ye litresi geliyor. Yine Bim Market'te Sole iki litre ayçiçek yağının, e, fiyatı altmış beş T L. elli bir T L'ymiş iki ay önce. A yüz bir'de Vera beş litre ayçiçek yağının fiyatı yüz kırk beş T L. Litre fiyatı yirmi dokuz T L'ye geliyor arkadaşlar. Şu anda incelediğimiz marketler içinde en ucuz yağ A yüz bir'de satılıyor. Markası Vera. Litre fiyatı yirmi dokuz T L'ye geliyor. Ee, iki ay önce de bunun litre fiyatı yirmi bir T L'ymiş. Yine en ucuz yağ buymuş iki ay önce de. A yüz bir en ucuz yağı satar, satma potansiyelini taşınıyor şu anda. A yüz bir'de Vera iki litre ayçiçek yağının fiyatı altmış beş T L. iki ay önce elli T L'ye satılıyormuş. Vera bir litre ayçiçek yağının fiyatı şu anda otuz iki lira elli kuruş. Mart ayında yirmi altı liraymış. Bir yağ iki litre pardon bir yağ beş litre ayçiçek yağı yüz yetmiş beş T L. A yüz bir'de yine satılıyor bu, e, ürün. yüz on altı T L'ymiş Mart ayında. Bayağı bir ciddi bir artış olmuş. Ee, bir yağın iki litre ayçiçek yağı yetmiş dokuz T L. iki ay içinde on üç T L zam gelmiş. Yudum ayçiçek yağının üç litre fiyatı A yüz bir markette yaklaşık yüz on beş T L, doksan altı T L'ye satılıyormuş iki ay önce. Abalı ayçiçek yağının beş litre fiyatı yüz altmış beş T L. yüz on altı T L'den yüz altmış beş T L'ye çıkmış. Hem enflasyon hem fırsatçılık ya da başka ne derseniz artık. Ee, bir yağ iki litre ayçiçek yağının Carrefour'sa marketteki fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. iki ay önce altmış iki lira altmış kuruşmuş. Yani yaklaşık altmış üç liraymış. bir litre bir yağın, e, yine, e, Carrefour'sa marketteki fiyatı kırk beş lira. Yuvarlıyorum fiyatı arkadaşlar. otuz bir liradan kırk beş liraya çıkmış. E, Carrefour'sa on sekiz litre ayçiçek yağının fiyatı altı yüz altmış iki T L. Şimdi ne kadar zam geldiğini gerçekten, e, burada anlayabileceğiz. iki ay önce arkadaşlar dört yüz yirmi dört T L'ye satılan yağ şu anda altı yüz altmış üç T L'ye satılıyor. on sekiz litre Carrefour'sa marka ayçiçek yağı. Carrefour'un beş litre ayçiçek yağı yüz kırk altı buçuk T L. yüz dokuz T L'den yüz kırk altı buçuk T L'ye çıkmış. Enflasyon, fırsatçılık hepsi dahil fiyatı. Carrefour'un iki litre ayçiçek yağı yine altmış beş T L, elli bir T L'den altmış beşe çıkmış. bir litre Carrefour marka ayçiçek yağı otuz iki lira elli kuruş, yirmi yedi liradan otuz iki lira elli kuruşa çıkmış. Carrefour'sa markette yudum üç litre ayçiçek yağının fiyatı yüz on dokuz lira doksan kuruş. Yani yüz yirmi lira. Birim litre fiyatı kırk T L'ye geliyor. Birim fiyatı otuz bir T L'den kırk T L'ye çıkmış. Litre başına dokuz lira zam gelmiş. iki ay içerisinde. Yudum iki litre ayçiçek yağının fiyatı doksan sekiz lira elli kuruş. altmış dört buçuk liradan doksan sekiz buçuk liraya. Ciddi bir artış arkadaşlar, ne yazık ki. Evet, yudum bir litre ayçiçek yağının Carrefour'daki fiyatı elli altı lira elli kuruş. otuz yedi lira otuz kuruşmuş iki ay önce. Yani Mart ayının başında ortasında gibi otuz yedi lira otuz kuruşmuş. Ee, bu incelediğimiz yağlar arasında en ucuz yağ A yüz birin Vera marka beş litre ayçiçek yağı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İndirimlerden haberdar olmak için kanalımı takipte kalın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Herkese sağlıklı, mutlu günler.